Rüyada deri görmek. Rüyada hayvan derisi görmek, zinet, bereket, kuvvet, geçim ve hayat ile tabir olunur. Bazı yorumculara göre hayvan derisine sahip olan kimseler için ev ile tabir olunur. Eti yenen hayvan derisi helal mal ile tabir olunur. Yenmeyen hayvan derisi ise haram mal ile tabir olunur. Kirmani'nin yorumu. Rüyada görülen bütün hayvan derileri mala ve menfaat elde etmeye, nimete ermeye işarettir. Rüyada deve derisi görmek, miras yoluyla elde edilecek mala işarettir şeklinde yorumlanır. Rüyada eti yenen bir hayvan derisi görmek helal mala işarettir. Eti yenmeyen hayvan derisi görmek haram mala işarettir. Rüyasında derisinin yüzüldüğünü görmek rüya sahibinin eline mal geçeceğini işarettir şeklinde yorumlanır. İbn Sirin'in yorumu. Rüyada herhangi bir deriyi görmek, birisinin ayıbını örtmeye ve bereketi işarettir. Rüyasında derisinin siyah ve mavi olduğunu gören kişinin bu rüyası onun üzüntü ve kedere, derde ve gama düşeceğini işarettir şeklinde yorumlanır. Rüyada derisinin sarı olduğunu görmek hastalığa işarettir. Rüyada derinin yeşil olduğunu görmek dindarlık ve dinine bağlılığın işareti olarak yorumlanır. Rüyasında ayak derisinin siyah olduğunu gören kişinin hacet ve ihtiyaçları görüleceğine ve muradına, maksadına kavuşacağına işaret olarak yorumlanır. Mutlak deri görmek berekettir, nimettir denmiştir. Rüyada deri görmek hangi cinsten olursa olsun hayır ve menfaattir. Daniel Aleyhisselam'ın yorumu. Rüyasında derisini çirkin renkte gören kimse üzülür veya üzüleceğini işarettir. İnsan derisi zinet ve reisliktir şeklinde yorumlanır. Diğer bazı yorumculara göre rüyada hayvan derisi görmek, zinet, süs, başkanlık, örtü, mal, elbise ve menfaat gibi cihetleri işaret eder şeklinde tabir olunur. Rüyada görülen herhangi bir hayvan derisi gelecek mala işarettir. Mavi ve siyah renkli bir deri görmek üzüntü ve kedere işarettir. Rüyada katır derisi görmek mal ve nimete işarettir. Rüyada yaban öküzü derisi görmek mal ve paraya işarettir. Rüyada fil derisi görmek düşmandan gelecek mala işarettir. Rüyada yaban eşeği derisi görmek mala ve ganimete işarettir. Rüyada yılan derisi görmek düşmandan gelecek mala işarettir. Rüyada fare derisi görmek zarar ve ziyana işarettir. Rüyada kalın bir deri görmek uzun ömürlü olmaya veya güzel bir elbise ya da elde edilecek çok mala işarettir.